Herkese merhaba. Evde kal çağrısı ile bu ekonominin çarkları dönmelidir sözü arasında bir çelişki var. Bu iktidar elde avuçta bir şey bırakmadığı için zaten yaşadığı ekonomik siyasi kriz daha da derinleşmesin diye çalışanlara, emekçilere yönelik düzenlemelere gitmek istemiyor. Tüm önlemler ve teşvikler sermaye sahipleri için, çalışanlar için herhangi bir şey yok. Onlar tazminatsız işten atılmaya devam ediyorlar. Onlar her gün işe gitmeye devam ediyorlar. Şu ana kadar değişik iş kollarından çok sayıda insan Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. Zaman geçmeden gerekli önlemler alınmalıdır diyoruz Yeşil Sol Parti olarak. İşten çıkarılmalar yasaklanmalıdır. Çalışanlar ücretli izne çıkarılmalıdır. Zorunlu harcama kalemleri olan su, elektrik, doğalgaz ve kira gibi giderler ertelenmelidir. Bu iktidar evlere şenlik bir ceza infaz yasası daha çıkardı. Ve böylece gerçek niyetini bir kez daha gösterdi. Mafya babaları, organize suç örgütü liderleri serbest kaldı. Eşine, çocuğuna, ölümüne şiddet uygulayanlar suç mahallelerine geri gönderildi. Onlarca çocuğa cinsel istismarda bulunan, taciz ve tecavüzden yargılanan çok sayıda insan serbest bırakıldı. Berkin Elvan, Ali İhsan Korkmaz gibi bu ülkenin evlatlarını katledenler serbest bırakıldı. Soma'da 301 madencinin ölümüne neden olanlar, Aladağ'da cemaat yurdunda yangında onlarca çocuğun ölmesine göz yumanlar serbest kaldı. Yeşil Sol Parti olarak diyoruz ki ve soruyoruz. Siz hangi ara ve ne zaman bu kadar vicdansız ve zalim oldunuz? Gece yatmadan önce gerçekten rahat uyuyabiliyor musunuz? Merak ediyoruz. Geç kalınmadan infaz yasasında da eşitlik ve adalet sağlanmalıdır. Cezaevinde tutulmaya devam eden siyasetçiler, yazarlar, gazeteciler, aydınlar ve öğrenciler derhal serbest bırakılmalıdır. Uyduruk gerekçelerle kamuoyunu daha fazla kandıramazsınız. Sözü ve kalemi olanlar içeride tutup elinde tabanca olanları ve suça bulaşanları serbest bırakamazsınız.